Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, hayırlı akşamlar kıymetli kardeşlerim. Zikir dersimizde surelerin faziletine geçmiştik biliyorsunuz. Vakıa suresine gelmiştik. Buradan inşallah devam edelim. Bismillah deyip hemen başlayalım. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kim her gece Vakıa suresini okursa fakirlik ve darlık çekmez. Kim her gece Vakıa suresini okursa fakirlik ve darlık çekmez. Şimdi önce bir açıklamasını okuyalım arkadaşlar. Neler yazmışız? Kur'an-ı Kerim okumanın, buraları lütfen çok iyi dinleyin arkadaşlar. Buraları çok önemli. Kur'an-ı Kerim okumanın asıl amacı Allah'ın rızasını kazanmaktır. Her ibadette olduğu gibi Kur'an okurken de böyledir arkadaşlar. Amacımız birinci sırada Allah'ın rızasını kazanmaktır. Allah'ın rızasını unutarak sadece benim şu işim olsun niyetiyle bu gibi sureler ve dualar okunursa Allah katında makbul olmaz. Dolayısıyla o işin gerçekleşmesi de mümkün olmaz. Yani sen sadece faziletine bakarak işte şu sureyi okursan, şu zikri çekersen, şu esmayı çekersen şöyle olur. Sırf öyle olsun diye hiç Allah'ın rızasını hedeflemeden sırf dünyalık isteğin için onu yaparsan, ihlaslı yapmadığın için, Allah için yapmadığın için makbul olmaz. Bu çok fazla insanın arkadaşlar ne yazık ki düştüğü bir hata. Tüm ibadetler, Kur'an-ı Kerim okuma, tesbihler, zikirler, esmalar hepsi A'dan Z'ye Cenab-ı Hakk'ın rızası için okunur. Ya Rabbi, ben senin rızan için okuyorum bunu. Senin rızan için okuyorum. Benim şöyle de bir sıkıntım var. Fakirliğim var, borcum var, şöyle bir darlığım var. Sen senin rızan için okumuş olduğum şu sureyi benim fakirliğimde, sıkıntımda, darlığımda kurtulmam için bir çıkış kapısı göstermen için vesile eyle şeklinde bu şuurla, bu düşünceyle, bu niyetle arkadaşlar okunması gerekiyor. Yapacağımız tüm zikirlerin, tüm salavatların, tevhidlerin, tesbihlerin hepsinde bu geçerli.
Toplum olarak ne yazık ki bu hataya çok düşüyoruz. Bu yüzden şu şekilde fazileti vardır şeklindeki sure ve duaları başta Allah'ın rızasını düşünerek okumalıyız. Vakıa suresini de her gece Allah rızası için okuyan kimse Allah'ın izniyle geçim sıkıntısından kurtulur ve rızkına bereket gelir. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Vakıa suresi Allah rızası için okunduğunda maddi konularda bir bereket vesilesi olacaktır inşallah. Fakat bu bereketi biz şöyle anlamamalıyız. Oturduğumuz yerden, affedersiniz, oturduğumuz yerden bize yağacak. Yağmur gibi başımızdan aşağı yağacak. Hiçbir şey yapmadan, hiç çabalamadan elde edeceğiz. Yani dinimizin asla ve kat'a böyle bir dua anlayışı, böyle bir tevekkül anlayışı yok kıymetli kardeşlerim. Çok sosyal medyada dolaşan bir video vardı. Bilmiyorum, aranızda belki denk gelenler olmuştur. İşte birisi çıkıyor diyor ki Vakıa suresini oku, çalışmana gerek yok. Vakıa suresini oku diyor. Aranızda mutlaka denk gelenler olmuştur. Denk gelen olmadıysa da açsın izlesin arkadaşlar. Orada bunu göreceksiniz. O hatayı, o yanlışı görmeniz önemli. Adam diyor ki Vakıa suresini okuyun, çalışmanıza da gerek yok. Fakirlikten kurtulacaksınız. Size para gelecek, zengin olacaksınız vesaire. Ya dinimizin böyle bir dua anlayışı, tevekkül anlayışı asla yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam deveni bağla ondan sonra tevekkül et demiştir. Yani deveni bağlayacaksın, kaçmasın diye. Ondan sonra Allah'a diyeceksin ki ya Rabbi devem sana emanet. Ama sen deveni bağlamazsan eğer, deveni kaçacak şekilde bırakırsan ondan sonra Allah'ım sana emanet demen Cenab-ı Hakk'ın istediği bir dua şekli değil. Bu sefer Cenab-ı Hak'tan şöyle bir karşılık alırsın. Niye deveni bağlamadın? Yani kendi üzerine, üzerine düşen vazifeyi neden yapmadın? Yani dualarda arkadaşlar kendi üzerimize düşen vazifeyi yapmamız çok önemlidir. Her konuda bu böyle. Sınava gireceksin, mülakata gireceksin. Önce çalışacaksın. Önce elinden gelen her şeyi yapacaksın. Sistemli şekilde, düzenli şekilde hakkını vererek çalışacaksın. Ondan sonra dua, dua edip Cenab-ı Hak'tan isteyeceksin. Hiç çalışmadan, hiç o konuda gayret göstermeden oturduğun yerden şu zikri çekeyim, şu esmayı çekeyim, sınavda başarılı olayım. Böyle bir sistem yok arkadaşlar. Oturduğum yerden rızkım ayağıma gelsin. Önce tarlanı süreceksin. Kalkıp sabahleyin marketini açacaksın. Esnafsan dükkanını açacaksın vesaire. Çalışacaksın. Ondan sonra rızkı Cenab-ı Hak'tan isteyeceksin. Yani bütün bunlar arkadaşlar Bu Vakıa suresi ve bu benzeri faziletler kendi üzerimize düşeni yaptığımız takdirde makbuldür. Yoksa oturduğumuz yerden hiçbir şey yapmadan bana yağsın diye bekle, bekleyen kişi daha çok bekler arkadaşlar. Geldik İhlas suresine. İhlas suresi halk arasında Kul huvallahu ehad diye biliniyor daha çok. Bakalım konudaki hadis-i şerif nasıl? Efendimiz buyurmuşlar ki Kul huvallahu ehad İhlas suresi Kur'an'ın üçte birine denktir. Kur'an'ın üçte birine denktir. Bu kadar önemli, bu kadar faziletli arkadaşlar. Diğer bir hadis-i şerif, Efendimiz yine buyuruyor ki kim her gün iki yüz kere İhlas suresini okursa kendisinin kul hakkı borçları hariç elli senelik günahları bağışlanır. Kim her gün iki yüz kere İhlas suresini okursa kendisinin kul hakkı borçları hariç elli senelik günahları bağışlanır. Yine Kütüb-ü Sitte'den Tirmizi'de geçen bir rivayet. Şimdi arkadaşlar tabi her zaman İhlas suresini yüz kere iki yüz kere okumak mümkün olmaz. Her zaman mümkün olmaz ama en azından bunu en azından vaktimiz olursa cuma günleri yapabilirsek. Onu da yapamazsak en azından mübarek gecelerde, kandil gecelerinde tavsiye ederim kıymetli kardeşlerim. Benim şahsi olarak kandil gecelerinde yaptığım programımda İhlas Suresi her zaman olmuştur. Mutlaka arkadaşlar İhlas Suresini elime tesbih alırım. yüz defa iki yüz defa mutlaka çekerim. iki yüz kere çekersek çok daha güzel bakın. O zaten kandil gecesi Cenab-ı Hakk'ın rahmet kapılarını, mağfiret kapılarını sonuna kadar açtığı bir gece kıymetli kardeşlerim. Böyle gecelerde indirimleri insanlar kolluyor ya, nerede ne indirim var, nerede ne kampanya var, bunları takip ediyor ve indirim olduğu günde gidiyor. Dünyalık işini takip ediyorsan ahireti daha çok takip edeceksin. Dünyalık üç kuruşun indirimin peşinden koşuyorsan ahiretin için bak hadis-i şerif mağfiret vaat ediyor. elli senelik günahtan bahsediyor. E, o halde dünyada gösterdiğin gayretin çok daha fazlasını bu uğurda, bu yolda göstermiyorsan kulluğun o kadar demektir. Ne kadar gösteriyorsan o kadardır. Daha önce de söylemiştik arkadaşlar. Biraz amiyane bir tabir ama benim hoşuma gidiyor. Ne kadar ekmek o kadar köfte diye bir söz var.
Ne kadar yapıyorsan o kadar kulsun demektir. Kandil gecelerinde arkadaşlar tesbihi elinize alıp ama acele etmeden bakın. Harfleri yutmadan özellikle arkadaşlar İhlas suresinde Kul huvallahu ehad. Bakın şurada var mesela. Şu altını çizdiğim yer. Kul huvallahu ehad. Ehad. Burada arkadaşlar dal harfi bu. Dal harfini kalkale yaparak, vurdurarak yani ehad. Kesinlikle arkadaşlar ehad demiyoruz. Ehad demiyoruz çünkü çoğu fıkıh kitabında ehad dendiği zaman namazın bile bozulacağı arkadaşlar yazar. Ehad dendiği zaman T ile ehad şeklinde okuyoruz. Yani hızlı okuyabiliriz ama harfleri yanlış okuyacak şekilde değil arkadaşlar. Biraz seri okuyabilirsin ama harfleri yanlış çıkaracak şekilde değil. Zaten o gece acele etmene gerek yok. Yapabildiğin kadar yapacaksın. Kandil geceleri arkadaşlar senede bir defa elimize geliyor. Şurada kaç tane gece bakın. Zaten her gün her gece sosyal medyada, telefonda, şurada burada, televizyonda, programda saatlerimiz boşa gidiyor. En azından o gecelerde, sadece o gecelerde değil ama. Diğer gecelerde de, diğer günlerimizde de zikir, tesbih olmalı. Bugüne kadar çok okuduk. Ama o günlerde arkadaşlar, o gecelerde daha fazlası. İşte dediğim gibi yani bir insan İhlas Suresini her gün yüz iki yüz defa okuması zordur. Yapan var mı? İlla ki var ama çok nadir. Her gün yapanı tabii çok tebrik ederiz. Ama en azından arkadaşlar böyle bir müjdesi, fazileti olduğu için kandil gecelerinde yapmanızı tavsiye ederim. Mesela Regaib gecesi bakın. Perşembe günü inşallah. Perşembe gecesi arkadaşlar bunu size çekmenizi tavsiye ederim. iki yüz kere. yüz defa Estağfurullah çekin. yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi çekin. iki yüz kere bunu çekin. Bir de yapabilen yüz kere La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Onu anlatırken de size söylemiştim. Kandil gecelerinde onu kaçırmayın diye. Yani bu dördü arkadaşlar çok faziletli. Bunun haricinde Kur'an-ı Kerim olarak da Yasin, Tebareke, Amme, yine onları da okuyun. Hepsini arkadaşlar yapmanızı tavsiye ederim. Şu bahsettiklerimin hepsi inanın bir, bir buçuk saatte yapılacak şeyler. Yani o kadar aşırı vaktimizi de alacak şeyler değil.
İki rekat ayrı olarak tövbe namazı kılmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu yaptıklarımızın yanında. Sessiz sakin bir odaya gidin. Kendinize bu şekilde bir program yapın. İşte yüz defa estağfurullah, yüz defa subhanallahi ve bihamdihi, yüz defa la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. iki yüz defa İhlas. Sonra işte normal namazınız haricinde iki rekat tövbe namazı kılın arkadaşlar. Bol bol dua edin. Yapacağınız namazlardan sonra yapacağınız dua, e, duanızda çok fazla dua edin. Sadece kendiniz için değil, aileniz, zürriyetiniz, neslinizden gelecek olanlar ve tüm ümmet için, darda sıkıntıda kalan tüm ümmet için bol bol dua edeceksiniz. Bunlar size en asgarisini söylüyorum ben yani. Bunun altına düşmeyelim arkadaşlar. En az bunları yapalım. Ha, en fazla bunun üzerine ne kim ne koyarsa çok fa- fazla faydası olacaktır. Bunların üzerine Yasin Tebareki Amme veya yapabiliyorsan tesbih namazı, yapabiliyorsan daha fazla zikir, daha fazla tesbih ne ala. Ama en azından arkadaşlar bunları yapmanızı size önemli tavsiye ederim. Bugünleri kaçıran, diyorum ya dünyada indirimleri kaçırmayıp da bugünleri kaçıran kişi kulluğu o kadardır yani. Ve ne kadar kulluk gösteriyorsan o kadarını bulursun. Evet. Evet, kitabımızda arkadaşlar ikinci bölüme geçtik. İkinci bölümde faziletli ameller var. Fark ettiyseniz arkadaşlar surelerin faziletleriyle alakalı çok fazla rivayet okumadık. Bunun sebebini size anlatmıştım hatırlıyorsanız eğer. Çünkü surelerin faziletiyle alakalı çok fazla arkadaşlar uydurma hadis var. Çok fazla uydurma hadis var. Bazıları yani önemli sayıda uydurma, diğerleri de çok zayıf. Yani böyle sahih olan arkadaşlar çok az var. Bunu unutmayalım. O yüzden burada çok fazla okumadık. Kitabımız sahih hadisler üzerinden gittiği için. Geçtik arkadaşlar faziletli amellere. Buraya kadar faziletli zikirleri konuşmuştuk. Şimdi faziletli amellere geçtik. Evet, birincisi ilim öğrenmenin fazileti. Burada arkadaşlar direkt okumak istiyorum. Bu satırları geçen sene yazmıştım.
Önemli şeyler vardı. Önemli şeylere değinmiştik. Beraberce okuyalım şimdi. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurmuştur ki, ilim talep etmek, yani ilim öğrenmek tüm Müslümanlara farzdır. İlim talep etmek tüm Müslümanlara farzdır, ilim öğrenmek. Sonra Tirmizi'de geçen diğer bir hadiste Efendimiz buyurmuşlar ki, kim ilim talep ederse bu işi geçmişteki günahlarına kefaret olur. İlim yolunda olan kişi, ben ilme başladım Allah için, İlim öğreneceğim. Bu senin öğrendiğin ilim, samimi şekilde bu ilmi devam ettirdiğin müddetçe geçmişteki günahlarına inşallah kefarettir. Bunu Efendimiz söylüyor arkadaşlar. Ben başkası demiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. O kadar yani faziletli bir yol. Sonra bakın diğer bir hadis. İlim tahsil etmek için çıkan kimse. Yola çıktın yani. İlim yolundasın. Evine dönünceye kadar Allah yolundadır. Yani siz şu anda da arkadaşlar aynısı, hiç şüphe etmeyin. İslami ilimler dersleri alıyorsunuz. İlim tahsili için bu yola çıktınız ve Allah yolundasınız. Allah'ın izniyle. Bundan zerre kadar şüpheniz olmasın. Yeter ki hedefinizde Allah'ın rızası olsun. Ya Rabbi, ben bu kursa senin rızanı kazanmak için, senin dinini öğrenmek için katıldım diyorsak kıymetli kardeşlerim, inşallah şüphe etmeyelim, Allah yolundayız. Yukarıdaki hadis-i şeriflerden ilim öğrenmenin ne kadar önemli ve faziletli bir amel olduğunu öğreniyoruz. Bu konuda ilk zikrettiğimiz hadiste Efendimiz ilim öğrenmenin bütün Müslümanların üzerine farz bir vazife olduğunu bildirmişlerdir. Şimdi burada arkadaşlar aklımıza şu gelmesi lazım. İlim öğrenmenin bütün Müslümanlara farz. Tamam da farz çok önemli bir kelime. Çünkü farzı yapmadığın zaman karşılığında azap var. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Ama ilim öğrenmek diyor hadiste. Yani bunun sınırı nedir? Sınırı. Hangi ilimden bahsediyoruz? Ne kadar ilim öğrenmek? Değil mi? Yani bu hadisi okuyup da arkadaşlar aklımıza bu sorular gelmiyorsa demek yeterince üzerine düşünmüyoruz demektir. Çünkü farz kelimesi geçiyor. O, o yüzden dikkat etmemiz lazım. Farzı terk etmemek için buradaki kastedilen ilmin ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Peki bu hadis-i şerifteki farz olan ilim nedir?
Bir Müslüman ne kadar ilim öğrenirse bu farz vazifesini yerine getirmiş olur. Bu çok önemli bir mesele. Bu konu bizler için gerçekten çok mühimdir. Hadiste farz olarak ifade edilen ilimleri şu şekilde sıralayabiliriz. bir. Kişinin iman etmekle yükümlü olduğu şeyleri bilmesi ve öğrenmesi farzdır. Sen neye iman ediyorsun? Müminsin ama mümin iman eden demek. Neye iman ediyorsun? İman esaslarını bilmen senin en önemli dini vazifendir. Senin üzerine ilmi olarak bu farzdır. Aksi takdirde inanıyorum diyorsun, müminim diyorsun, neye inandığını bilmiyorsun. Çünkü İslam ve müminlik sadece Allah'a inanmak değil arkadaşlar. Allah'a Hristiyanlar da inanıyor. Allah'a Yahudiler de inanıyor. O Efendimiz zamanında yaşayan Mekke müşrikleri de Allahu Teala'ya inanıyordu. Ama şirk koşuyorlardı hepsi. O halde bizim sadece Allah-u Teala'ya inanmamız mümin olmamız için yeterli değil. E o zaman iman esaslarını arkadaşlar bir müminin bilmesi gerekiyor. Çok detaylı olmasa da en azından başlık başlık yüzeysel olarak da olsa en azı bakın bu. Bu en azı yani. Ondan daha azı arkadaşlar sorumluluk artık. Farzı terk ettiğim manasına geliyor. Evet, ne dedik? Kişinin iman etmekle yükümlü olduğu şeyleri bilmesi ve öğrenmesi farzdır. Zira ben müminim diyen bir kimsenin mümin olmanın şartı olan iman esaslarını bilip öğrenmesi de farzdır. Bu konuda hiçbir şey öğrenmeden ahirete göçen bir Müslüman bu farzı yerine getirmediğinden dolayı günahkar olarak ölmüş olur. Ayrıca iman esasları ile ilgili hiçbir okuma yapmamış ve öğrenmemiş bir kimsenin imanı taklidi imandan öteye geçemez. Malumdur ki iman ikiye ayrılır. Taklidi iman, tahkiki iman. Taklidi iman, kişinin Müslüman bir anne babadan doğup din ve inanç konusunda onları taklit ederek ben de Müslümanım demesidir. Belki biraz ağır bir ifade olacak ama ben böyle bir Müslümanlığa bedava Müslümanlık diyorum. Bu tabiri kullanmışım arkadaşlar. Camilerde de ben bunu çok söylerim. Bedava Müslümanlık. Ee, gerçekten bu böyle kıymetli kardeşlerim. Bedava Müslümanlık. Annem babam Müslüman. Ha doğdun. Tamam, annem babam Müslüman. Ben de Müslümanım. Onun üzerine hiçbir şey katmadın. Hiçbir şey eklemedin. Sadece o kadarsın. Yani bu o kadar makbul olmayan bir iman ki arkadaşlar çok zayıf olur ve çok tehlikelidir. İmanını kaybetmesi an meselesidir Allah muhafaza.
Zira böyle kimseler Müslüman anne babadan doğup ben de onlar gibi Müslümanım der fakat imanları bundan bir adım daha öteye geçemez. Yani ben Müslümanım diyorum ama acaba benim dinim nasıl bir dindir? Rabbim nasıl bir Rab'dır? Sıfatları nelerdir? Benim inanmam gereken inanç esasları nelerdir? Yani ben mesela bir yakınımdan arkadaşlar bizzat duymuştum. Hristiyanlıktan, Yahudilikten çok kısa bir konu açılmıştı ve bana şunu söyledi. Ya Hristiyanlar haklıysa? Şimdi bu o kadar büyük problem ki arkadaşlar. Bir insan Hristiyanlığı araştırabilir. Hristiyanlığın batıl yönlerini veya karşılaştırmalı olarak İslamiyet, Hristiyanlık bunları araştırabilirsin. Senin bu imanını doğru araştırma yaparsan hatta imanını daha da arttırır. O Hristiyanlığın batıl yönlerini görürsün. İslamiyet'in de ne kadar hak olduğunu görürsün. Doğru araştırma yaptığın sürece. Yani bu şekilde öğrenmek için araştırma yapmakta bir sorun yok. Öğrenmek için sormakta bir sorun yok. Ama sen öğrenmek için sormuyor da şüpheyle soruyorsan ya onlar haklı, haklı diye. Çünkü hiçbir bilgin yok. Yani Müslümanım diyorsun ama Müslümanlıkla alakalı hiçbir şeye sahip değilsin. Yani ben bunu hep söylüyorum kıymetli kardeşlerim. Hiçbirimizin imanı garanti altında değildir ama özellikle böyle kişilerin arkadaşlar akıbeti çok meçhuldür. Bakın çok sayıda ehli keşif olan büyük Allah dostları ahir zamanda birçok kişinin imansız olarak gittiğini, yani mümin, kendisini mümin olarak söyleyip de Müslüman olarak söyleyip de imansız olarak gittiğini haber veriyorlar. Çünkü arkadaşlar yani Müslümanım diyor o kadar. Belki Müslümanlığa aykırı, müminliğe aykırı birçok yanlış düşüncesi var, itikadı var, inancı var. Kendisini belki dinden çıkaracak bir sürü şey yaptı itikadi olarak. Ama işte hiç oralı değil, ben Müslümanım diyor. Veya kimisi arkadaşlar Kur'an'daki ayeti kabul etmiyor. Mesela Kur'an'da diyelim ki işte hırsızın elini kesme cezası var. İşte miras paylaşımı meselesi var. Kadınlara bir pay, erkek çocuklarına iki pay şeklinde. Sonra işte kısas cezaları var. Bunları sen normal olarak bahsettiğin zaman der ki böyle şey mi olur? Asla kabul etmem. Bunlar Yobazlık şöyledir, böyledir. Kur'an ayetleri hakkında bunu söyler. Sorsan benim kitabım der arkadaşlar. Duvara asar, saygı gösterir ama kitabın içerisinde olanı inkar ediyor. Neden? Çünkü daha Kur'an'da ne var ne yok ondan daha haberi yok. Yani o kadar arkadaşlar dinden uzaklaşmışız ki ama o kadar olur yani. Tarifi olmayacak şekilde dinden uzağız. Bakın bazen sokak röportajları yapıyorlar arkadaşlar. Zaten artık ne yazık ki direkt ben Müslümanım değil, ben Müslüman değilim diyen çok fazla insan çıkmaya başladı. Ama bunun yanında Müslüman olsa bile arkadaşlar en temel, olmazsa olmaz bilgilerden bile çok sayıda insanın haberi yok. Yani tam böyle ne yazık ki ahir zamanın zirve zamanlarına e, gelmiş görünüyoruz. Daha da kötüye doğru gidiyor. Allah selamet versin. Bir Müslüman için arkadaşlar söz konusu değil. Hele hele konu iman olduğu için. Çünkü öyle bir bela ki arkadaşlar bu öyle bir musibet ki bir kere imansız gidersen bunun daha geri dönüşü yok Allah korusun. Ve sana o kadar pahalıya patlar ki ebedi cehennem yani. Bundan daha pahalıya patlayacak hiçbir şey yok. Ebedi cehennem. Allah muhafaza. Bir insanın bundan daha kötü başına hiçbir şey gelemez arkadaşlar. O yüzden Allah dostları bile, en büyük alimler bile o kadar bu yolda olmalarına rağmen korkmuşlardır arkadaşlar. Ya imanımızı kaybedersek, ya ayağımız kayarsa diye, son nefesimizi Müslüman olarak veremeyiz diye hayatlarını bu korkuyla, bu endişeyle geçirmişlerdir. Evet. Yani ben Müslümanım diyorum ama acaba benim dinim nasıl bir dindir? Rabbim nasıl bir Rab'dır? Sıfatları nelerdir? Benim inanmam gereken inanç esasları nelerdir? Bu gibi konuları araştırmaz, soruşturmaz. Çünkü derdi bunlar değildir. Gerçekten öyle. Derdi o değil çünkü. Ya sen diyor bana bunlardan bahsetme. Sen bana dünyadan bahset. O kadar dünyaya haşa tapmış vaziyette. Böyle kimselerin derdi dünyalık şeyler peşinde koşmak olduğu için asıl yaratılma gayesi olan kulluk ile ilgili herhangi bir şey öğrenmeye tenezzül etmezler. Ama bunun yanında sorsan benim kalbim temiz derler. Bir de böyle arkadaşlar. Bir de üstüne bu var yani. Hiç kullukla alakaları yoktur. Sorsan bir de üstüne benim kalbim temiz der. Dünyanın en büyük yalanlarından biri de bu sözdür.
Bu satırları okuyanlar arasında belki bizim öğrenme imkanımız yoktu diyenler olabilir. Fakat günümüzde dört bir yanımız hocalarla ve kitaplarla çevrili bir durumda. Günümüzde ilme ulaşmak bu kadar kolay bir hale gelmişken ben öğrenemedim, fırsatım olmadı gibi mazeretler asla geçerli değildir. O halde bugüne kadar herhangi bir sebeple bu konular hakkında bir şey öğrenememiş olan kimselerin ilk fırsatta bir hocadan veya kitaptan iman esasları ve inançla ilgili meseleleri öğrenmesi gerekir. Örneğin ben bu konularda hiçbir şey okumadım ve öğrenmedim ama bir hocadan öğrenme imkanım da yok diyen kimselere Fatih Kalender Hoca'nın bir heyetle beraber hazırladığı Temel Dini Bilgiler kitabını alıp okumalarını önemli tavsiye ederim. Şimdi kıymetli kardeşlerim, çevrenizde varsa kendiniz de okuyabilirsiniz ama çevrenizde anneniz, kardeşiniz, en yakın akrabalarınız veya çok sevdiğiniz, yakın olduğunuz eşiniz, dostunuz dinden çok uzaksa, ahireti adına endişeleniyorsanız alıp kendisine kitap olarak hediye edebilirsiniz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da bir baskısı var arkadaşlar. Temel Dini Bilgiler diye. Bu burada benim bahsettiğim Fatih Kalender Hoca'nın da bir heyetle birlikte yazdığı Temel Dini Bilgiler diye bir kitap var. İkisinden biri. İkisi de olur. En azından temel dini bilgiler. Yani detaylıca öğrenemeyeceksen bile bu temel bilgileri öğren. Birkaç kişiye mesela alıp hediye etmenizi arkadaşlar tavsiye ederim. Güzel bir hayır işlemiş olursunuz. Şuradan bakalım. Evet, peki arkadaşlar. Burada kalalım. Burada şimdi detayları inmişiz. İmanla alakalı. Dedik ya imani meseleleri bilmemiz lazım diye. Tahkiki imandan arkadaşlar başlayacağız. Sonra diğer meselelerden devam edeceğiz. Peki kıymetli kardeşlerim, diğer dersimizde görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.